Herkese merhaba. Cebimizdeki paradan tutun da küresel ekonomiye kadar aslında hayatımızdaki pek çok şeyi etkileyen gizli bir yasayı beraberce deşifre edeceğimiz bu analize hoş geldiniz. Şöyle bir düşünün, eminim çoğumuz yapmışızdır. Peki, bu kadar basit, hatta masum görünen bir tercihin arkasında yatan sır ne olabilir? Aslında bu içgüdüsel davranışınız çok daha büyük bir mekanizmanın anahtarı. Evet, aynen öyle. O eski buruşuk parayı harcama kararınızla aslında farkında bile olmadan yüzyıllardır işleyen bir ekonomik prensibi hayata geçiriyorsunuz. Gelin şimdi bu gizli gücün ne olduğunu beraber keşfedelim. Hadi o zaman konunun derinine inelim ve bu gizli yasanın adını, kökenini bir ortaya çıkaralım.
İşte karşınızda Gresham Yasası. Bu basit cümle kulağa ne kadar sade gelse de aslında yüzyıllar boyunca imparatorlukların para politikalarını şekillendirmiş, ekonomilerin kaderini belirlemiş çok güçlü bir ilke.
Gelin bu yasayı çok klasik bir örnekle somutlaştıralım. Mesela 19. yüzyıldaki çift metal sistemini düşünün. Devlet diyor ki bir altın 10 gümüş eder ama piyasada altın daha nadir olduğu için aslında 15 gümüş değerinde. Şimdi siz olsanız ne yapardınız? Tabii ki değerli olan altını saklar, günlük harcamalarınızı değeri daha düşük olan gümüşle yapardınız. İşte sonuç bu kadar basit. İyi para yani altın yastık altına gidiyor, piyasada ise sadece kötü para yani gümüş kalıyor. Kötü, iyiyi kovmuş oluyor.
Tamam, bu eski yasayı anladık. Peki şimdi bir sonraki adıma geçelim ve bu eski yasanın günümüzün küreselleşmiş dünyasında nasıl yepyeni ve çok daha güçlü bir anlam kazandığına bakalım.
İşte analistler bu eski yasayı alıp modern dünyaya uyarlıyorlar. Artık mesela altın ve gümüş değil, birbirinden farklı kapitalizm modelleri. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Bu yeni yorumun temelinde aslında iki farklı modelin rekabeti var. Bir yanda iyi kapitalizm diyebileceğimiz, işçi haklarını koruyan, sosyal güvenceler sunan ve piyasaları düzenleyen bir sistem var. Diğer yanda ise kötü kapitalizm var. Yani kuralların minimumda olduğu, ücretlerin düşük, sosyal korumanın ise neredeyse hiç olmadığı bir model.
Küreselleşmeyle birlikte sermaye yani para artık bir ülkeye bağlı değil, değil mi? Sürekli en düşük maliyetli, en az vergili, en kuralsız ortamı arıyor. Bu durumda ülkeleri yatırım çekebilmek için birbirleriyle standartlarını düşürme yarışına sokuyor. İşte buna dibe doğru yarış deniyor.
Bu yarışın sonuçları ise hepimiz için oldukça somut. Şirket vergileri düşüyor, sosyal yardımlar kesiliyor, işçi hakları zayıflıyor ve milyonlarca iş daha düşük ücretlerin olduğu ülkelere kaydırılıyor. Kısacası kötü kapitalizm, iyi kapitalizmi piyasadan kovuyor. Bu yarışın sonunda varılan nokta ise acı bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Asgari ücret artık en düşük seviye olmaktan çıkıp milyonlarca insan için ulaşılabilen tek ücret haline geliyor. Kaynaklarda bu duruma esaret ücreti gibi oldukça çarpıcı bir isim veriliyor. Şimdi bu devasa küresel konuyu alalım ve tekrar en kişisel seviyeye, kendi cebimizdeki paraya, ülkemizin ekonomisine geri getirelim.
Şimdi kendinizi dürüstçe şunu sorun. Kendi ülke paranızın değeri her gün, her saat eriyorsa birikimlerinizi o para biriminde mi tutarsınız yoksa daha istikrarlı, değerini koruyan bir yabancı para birimine mi yönelirsiniz? İşte Gresham Yasası yine sahnede. Değerini koruyan istikrarlı döviz iyi para haline geliyor ve insanlar onu biriktiriyor, saklıyor. Sürekli değer kaybeden ulusal paraysa kötü para oluyor ve insanlar ondan bir an önce kurtulmak, yani harcamak istiyor. Ekonomistler bu duruma teknik bir isim vermişler: para ikamesi. Ama aslında bu bir halkın kendi parasına karşı verdiği bir güvensizlik oyundan başka bir şey değil. İnsanlar sadece birikimlerini korumak için son derece rasyonel bir tercih yapıyorlar. Ancak bu durum basit bir kişisel tercihten çok daha fazlası. Bir ülkenin Merkez Bankası'nın ekonomiyi yönetme gücünü elinden alıyor, hükümetin para basarak elde ettiği geliri azaltıyor ve en önemlisi bir ulusun ekonomik bağımsızlığını, yani kendi kaderini tayin etme gücünü ta temelinden sarsıyor. Peki tüm bu örneklerin arkasındaki kök sorun ne? Ve daha da önemlisi, bu güven savaşını kazanmanın bir yolu var mı? Gelin şimdi bu konuyu inceleyelim. İster eski paralar, ister kötü kapitalizm, isterse değersiz ulusal para olsun, hepsinin temelinde yatan bir kavram var. Bilgi asimetrisi. Yani bir işlemde bir tarafın kalite hakkında diğerinden daha fazla bilgi sahibi olması. Düşünün, alıcı iyi arabayı kötü arabadan ayırt edemediğinde ne olur? Piyasa bir anda kötü arabalarla dolar. İşte milyon dolarlık soru bu. Herkesin kalitesiz olduğu bir ortamda gerçekten kaliteli olan bir ürün, bir şirket veya bir para birimi, "Durun bir dakika, ben farklıyım, bana güvenebilirsiniz" mesajını nasıl verebilir?
İşte bu sorunun cevabı sinyal teorisinde yatıyor. Bu teori der ki, kaliteli olan taraf, kalitesiz olanların altından kalkamayacağı kadar maliyetli bir eylemde bulunarak kalitesini ispatlar. İşte bu eylem güvenilir bir sinyal haline gelir.
Ve bu sinyaller aslında hayatımızın her yerinde. Sağlıklı bir şirketin düzenli olarak kar payı dağıtması bir sinyaldir. Çünkü zarardaki bir şirket bunu yapamaz. İyi bir işverenin yüksek maaş vermesi bir sinyaldir. Kaliteli bir ürünün pahalı reklamlara çıkması veya uzun garantiler sunması da bir sinyaldir. Çünkü bunların hepsi kalitesiz olanların kolayca taklit edemeyeceği ciddi maliyetli eylemlerdir.
Unutmayın, bir sinyalin gücü onun maliyetinden gelir. İşte bu maliyet sinyalin sahte olmasını engeller ve onu dürüst, güvenilir bir kalite beyanına dönüştürür.
Ve bu analizimizi de zihinlerde yer edecek can alıcı bir soruyla bitirelim. Artık Gresham yasasını ve sinyal teorisini bildiğinize göre etrafınızdaki dünyaya bir de bu gözle bakın. Gördüğünüz her ekonomik kararın, her politikanın, her reklamın arkasında aslında çok basit bir güven savaşı yatıyor. Peki siz bu savaşta kime ve neye inanmayı seçeceksiniz?